Sevgili arkadaşlarım, sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz.
Bayek, Caesar has been assassinated.
Aya'nın da söylediği gibi bir önceki bölümde, yani benim kaydetmiş olduğum bir önceki bölümde kayıt ortasına daha doğrusu maalesef siyah ekran aldım.
Septimius is also dead. I have founded a bureau in the middle of Rome, yet no one knows of our existence.
Kilitlendi bilgisayar, yeniden başlattım ve tamamen
Like Amun, we are the Hidden Ones.
bölüm iptal olmuş oldu. Bir önceki bölümde dediğim gibi Sezar ve Septimius yani Çakal'ı alt ettik. Ve hikayeyi size anlattığım gibi bir mecliste toplanıyorlar. Mecliste ilk darbeyi Aya vuruyor. Ondan sonra Brutus'e varana dek herkes Sezar'ı bıçaklıyordu efendim.
The irony of freedom. We are free of each other, yet it brings me no happiness.
Maalesef o bölümü ya geri dönemiyorum.
We must move forward.
Aslına bakarsanız öyle bir sıkıntı da var.
Remain in our tempest of blood poetry.
Aslında diğer bölümde buralara kadar gelmiştik.
Despite it all, we dance, and they die.
Buradan başlattı tekrar. Anlatıyor işte olayları.
From darkness we have come, and in darkness we shall stay.
Anlamadığım bir şekilde böyle bir problem yaşıyorum. Bazen kilitleniveriyor bilgisayar CPU'dan kaynaklı.
Humans are not meant to last forever.
Aslında hani CPU'luk bir problem olmaması lazım.
But this creed will. The creed is the only immortal thing in the world.
Anlamadığım bir şekilde oluyor. Dediğim gibi hikayeyi size anlattığım gibi gerçekleşti. İlk bıçak darbesini Aya vurduktan sonra Sezar'ı tek tek herkes bıçak darbesini vurdu. Daha sonrasında işte tam bu noktadan başlıyordu. Aya hikayesini anlatıyor. Roma'da ben büro kurdum diyor. Yani kimsenin bizden haberi yok. Bayek de aynı şekilde Mısır'da
Go home. You're free.
büroyu kurmuş ve işlemlerine başlamış olarak görüyoruz efendim. İlk tarihteki ilk suikastçılar oluyorlar artık. Gizli olanlar. Gölgelerde yaşayanlar.
I don't want to go home by myself.
Maalesef diğer bölümü sizlere izletmeyi çok isterdim ama yani geri de dönemiyorum.
I'm scared.
Kayda geri dönme gibi bir şansım da olmuyor anlamadığım bir şekilde.
Should we take him to the bureau?
Değişik bir sistem var.
No.
Keşke olsa da orayı da çekebilsek arada. Maalesef efendim şimdi ben sorun çözene kadar siz böyle idare edin. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.
I'll take you home.
En azından buraları beraber izleyelim istedim.
Let nothing grieve you beyond measure, for your life is short and time will claim its toll. But I am no longer who I was. I have renounced all love I once had. I have renounced Aya. I have killed Aya. I am now the Hidden One, known as Amunet.
Güzel bir kapanış. Tatlı bir kapanış, güzel bir kapanış.
May your victories multiply.
Bunu büyük ihtimalle son çektiğim kaydın üzerine ekleyeceğim sevgili dostlarım. Ama normal bölüm, hatta normal bölüm olarak çekelim. Beraber görev yapalım, birkaç görev yapalım, takılalım. Bu da bizim finalimiz olmuş olsun böylelikle. Bayek of Siwa. Aga be. Efendim, ilk serimizin
Papo? Jump.
son bölümü. İlk serimizin son bölümü. Papo Jump. Şimdi bir bakalım neler yapabiliriz. <laughs> Hiçbir şey yapamazmışız. Sadece şunu yapabiliriz bence. Aynen. Bir gidelim. Gizemli yangınlar çiftlikleri yerle bir ederek çiftçilerin ölümüne sebep oluyor ve orada yaşayan bütün canlıları tehdit ediyor. Gidip bakalım abi neymiş ne değilmiş. Hallederiz, çözeriz. Biliyorsunuz serinin ilk bölümlerinde ikinci veya üçüncü bölümde olması lazım. Yine böyle bir sıkıntı yaşamıştım. CPU sanırım çok aşırı ısındığı için kilitleniveriyor bir anda. Ama biraz soğutması vesaire iyi kasanın aslında ama neden yaşadığımızı dediğim gibi bir türlü çözemedik. Ya tamamen parçalayacağız, bakacağız, tekrar oturtacağız, temizleyeceğiz. Daha dün temizledik aslında bilgisayarda. Tabii işlemciyi falan sökmedik, hani macun falan değiştirmedik ama öyle bir işlem gerekiyor sanırım. Yoksa bunun bir çözümü yok. Sürekli kilitleniyor. Kayıt alıyorsunuz mesela. Bir anda gitmesi kaydı da çöp ediyor. Memphis'teki gizli olanlar bürosuna erişebilirsin. Eşsiz eşyalar yazıhanenin dükkanı. Okey. Tamam, teşekkür ediyorum.
Our home is now a place where there are Greek-only stalls.
Kayıt da çöp oluyor arkadaşlar. Yani öyle hani kilitlendiği yerden kaydı bitirmiyor.
These naked will not even serve Egypt.
Kaydı direkt çöp, çöp yani. Hiçbir şekilde erişemiyorsunuz, ulaşamıyorsunuz, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Böyle bir değişik bir durumla karşı karşıyayım ya. Anlayamadım. Neyse, keyfimizi, moralimizi bozmadan biz devam edelim. Biz devam edelim efendim. Bakalım yangınların sebebi neymiş? Çiftlikler yanıyor manıyor dediniz de hiç burada yanan bir şey göremiyorum hoca ya. Devam et abla, güzel söylüyorsun. Böyle devam. Böyle devam.
Just as the praying man said, this farm was torched as if by...
A man is coming.
Selamünaleyküm ablacığım. Nasılsın, iyisin?
I am
A Medjay.
Mecaydım. Mecaydım.
A real Medjay. Not a Phylakitai, I hope.
Yani.
I'm Zahra.
<coughs>
This was my farm.
Who burned it down?
Hordes. The naked Iadets trying to drive us out. They are lucky I wasn't here. I would have spread their guts across my fields. I am going to warn my Greek neighbor.
Okey.
His farm might be next. Please join.
Hadi gidelim.
I will follow you, Zahra.
Hadi gidelim.
Yes, it is.
Allah boş yapma, hadi gidelim.
His farm isn't far from here. See if you can keep up, Medjay.
Mecay demeyelim artık. Hidden One diyelim biz ona.
What brings you to the Fayum? We get few visitors this way.
Biz ona Hidden One diyelim artık.
Medjay especially.
Öldürdün hayvanı, öldürdün.
I am hunting murderers.
Önüne bak giderken.
You came to the right place. Full of dogs worth killing. The Fayum is not the oasis it once was.
Tamam Zahracığım.
How long have your farms been getting burned?
Since the dawn of the new Ptolemy, most of the farmers, they could not fight back and got pushed out. My family was amongst those who fought. The struggle became our way of life. I fought so much I forgot to fall in love.
Çözeriz ama.
I'm a romantic, though. My father wanted me to marry and give him lots of grandchildren. Gods! Me with a bunch of screaming...
Ben de bekarım işte 3-5 yıldır.
I do not suppose your Greek neighbor is harboring these fire bandits.
Aya terk ettiğinden beri.
That would make things simpler. But no, those are definitely uninvited guests.
Neymiş abla? Bir çözelim. Ne olmuş? Ne olmuş burada?
Keep a safe distance. I'm going to...
Nek, no.
Tamam.
You are not. You keep a safe distance.
Tamam. Kral sen bir uzan. Ne çığlık attın lan? O kadar çığlığa senin de artık yatman lazımdı yani. Hala dövüşeceğim diye uğraşıyorsun bir de.
Now, what were we talking about?
Bebeğim boş ver ne hakkında konuştuğumuz da.
Nek, no.
Daha önemli işlerimiz var.
You are not. You...
Gerek yok konuşmaya falan. Konuş konuş nereye kadar? Ömrümüz konuşmakla geçiyor. Hayırdır? Hayırdır sen hayırdır. Hayırdır oğlum sen hayırdır. Wow, wow, wow. Ya da hadi görüşürüz.
Come, kiss my blade.
Bir de ben vurayım tam olsun. Güzel takım olduk ha. Fark ettin mi? Fark ettin mi yavrum?
Ah, that was good.
Evet güzel güzel. Ben de beğendim. Selam. Peruk güzelmiş.
Now, what were we talking about?
Kral boşver konuşma artık yani.
Nek, no.
Konuşacağım ne uğraşıyor.
You are not.
Bu da konuşacak birini buldu ya.
You keep a safe distance. I will be amidst the blood splatter.
Anlatacak anlatacak. Sabaha kadar anlatacak. Gerek yok ha.
Are you all right?
İyi misin kral?
I don't think so.
Kesin taşıtıracaksın değil mi?
The bindings.
Damn these wretched cowards.
Yani zaten başka başka ne isteyeceksin ki?
You're heavier than you look.
Maybe you would like me to carry him.
Abla iş atıyor bize. Hı. İn bakalım aşağı. Şimdi anlat. Kalk lan gari. Yat yat nereye kadar?
Zahra, that was frightening.
Ne oldu?
Nek! Beyond, we cannot live scared. You must fight back.
You truly are a gift from the gods, Zahra. I tell all my Greek friends of Zahra, the warrior farmer.
Niye zarar kanka? Ben kurtardım seni. O kurtarmadı ki.
We need to find the bandits' nest.
Hayır, kurtaran benim. Teşekkür alan o. Ben anlamadım bu işi.
I might know where it is. Servants tracked riders coming south from the White Desert. There is nothing out that way except some ruins. And they mention the name Son of Ra. I think he is their leader.
Son of Ra? He will soon be the son of nothing. Into the desert we go, Bayek. Bayek, we need to get moving.
Gidelim.
It's a long damned way.
Gidelim.
Okay, let's get there.
Nasıl gideceğiz? Gel buradan gidelim. Gel. Benim deve ikimiz de alır. Beraber gideriz onunla. Gelsene oğlum buraya. Şşş.
Ready to get these bandits?
İlla gidip alacağım bak. Bu da böyle. Trip attı mı böyle hiçbir yere gelmiyor. Abi sen koşarak gel. Ne ara atladın da bindin de geldin ya. Hayır. Neyse. Bizim Şahin de tripli işte.
Gods, by Anubis, I love the desert.
Bekliyor öyle. Ben gideceğim ayağına.
It awes me, it always has. I cried like a little girl the first time I came here. I didn't know why. My father told me I was being silly.
The desert brings out different sides to us.
Yes, it gets cold at night.
Çölde sevmezsin be abla. Şimdi kum fırtınasının içine gireceğiz, bakalım hala sevecek misin?
A fighter like you must have a few farmers interested. Have you never wanted a family of your own? You do not have anyone in mind?
I fight too much. Well, maybe a Medjay warrior could change that. <laughs>
That's an invitation.
Abla çok girmeyelim o konulara bak. Yaralıyız.
That looks like ruins up ahead.
Yani çok şey yapmaya, çok şey etmeyelim yani ablacığım.
Whoa.
Gel. Gel sen gel. Ay ya, bunlar da çok güçlü be abla. Bunlar da çok güçlü be abla.
Hey, witch! I hear you, brother.
Neyse.
Don't worry.
Çözeceğiz artık bir şekilde. Ne yapalım? Uzaktan uzaktan abla. Uzaktan uzaktan abla. Çok yanaşma. Çok yanaşma. Harcarlar seni. Çok dövüşmüştür. Hadi git dövüş birazcık. Bana bırakma hepsini bunların. Öldü mü la? Cidden? Hadi bakayım. Korkulacak da bir şey yokmuş aslında.
Boşuna korkmuşuz be. <gasps> Boşuna korkmamışız abi. Boşuna korkmamışız. Boşuna korkmamışız. Şuna bak. Tek attı adam yine. Nerede? Nerede? Helal be. Helal bacım. Helal. Tamam, inandım. Çok dövüştüğüne inandım şu anda. Küçük evlatlarım. İnançsız zamanlarda yaşıyoruz. Gözlerinizle görüyorsunuz. Dünya yolunu kaybetti. Ama ben dünyayı yakacağım. Ölüm benim aşkınlığımdır. Ye ise düşmeyin. Tanrılar ölmez. Tanrılar... Ye ise ne ki? Tanrılar pes etmez. Tanrılar yıkılmaz. Benim yaptığımı...
This was not their leader. The son of Ra, the real leader, has been giving orders from prison.
Yok mu çalınacak bir şey?
He's being held by soldiers at a nearby caravanserai.
Var.
He has been ordering the burnings. He thinks he's a god and invincible.
Then we'll make the naked Eadet bleed and
Şaşırırdım zaten abi. Yürütecek bir şey olma. Abla bir saniye. Ablacığım rica ediyorum. Nice. Bir tane de şeyimiz vardı abi, dur. Onu kuşanabiliyor muyuz? Mızrak. Heh. Azıcık mızrakla savaşak ya.
him wrong.
Güzel. Atla hadi gidelim.
Whoa.
Kervansaraya gideceğiz, gel. Hadi koş. Arkada kalma çok fazla. Yanında ben yokum. Hani harcarlar falan seni. Şey yapma yani, çok arkada kalma. Uçsuz bucaksız çöl ya. Abla bunun nesini seviyorsun? Şimdi aşağıya atladık mı? Tamam. Kervansaraydayız. Gel. Gel. Biliyorum ben buralardan çok geçtim. Buraları biliyorum ben. Buraları bana bırakacaksın. Buralar bende abla.
You fight well, Bayek.
Sen de, sen de.
As do you. Your study was not wasted.
The bandits believe the son of Ra is a god.
Yani başka ne? İnsanlar her şeyin ancak yer arıyor zaten. Sen bir şey söylemen yeterli insanlar. Hemen inanıyorlar. Gel bakalım gel.
Whoa.
Wow.
Zahra, do not argue with me about this. I have to do this next task alone.
Stop saying that camel shit. I'm not waiting around while you do the fighting.
<laughs> Ne olacak kız?
Look, it is cleaner this way.
Bekle 2 dakika ya.
It will be easier for me to get in alone.
All right. Have it your way. I'll be nearby.
Tamam. Tamam bak, sıkıntı yok. Gördün mü? Şimdi ben içeriye gireceğim. Laps halledeceğim, geleceğim. Hiç meraklanma sen. Sen hiç meraklanma. Bir anlı oğlunu biz al aşağı edelim de.
Evet, nasıl alaşağı edeceksek tabi. Keşke gelseydin abla sen de. Abla, abla keşke gelseydin abla ya. Öf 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 öf. Ne burası böyle ya?
Ah, they will attack on sight here.
Gel bakalım. Şşş.
I was asleep in a mound of dirt.
Abi şuraya bakar mısınız ya? Sevgili dostlarım.
That crazy is not right in the head.
Oo.
Did you see his eyes?
Görmedim.
Do you think he's really the son of Ra?
He is a dangerous little madman. But he has got his own private army. They do whatever.
İkiniz de gelmeseydiniz iyiydi. Ben böyle teker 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 çıkartmaya çalışacağım.
Keep your guard up, No surprises, don't worry.
Bakalım ne olacak. Şöyle yapsam.
Long gone. Best be on my guard, though.
Yani dartlarımı geri verin abi. Dartlar bana lazım. Tamam. Şimdi sırada sen varsın bebeğim su. Gel bakalım böyle. Tamam. Seni de harcadık kuzum. Seni de harcadık bebeğim. Seni nasıl harcarız? Önemli nokta burada başlıyor. Tamam. Bence güzel geldik.
Oh, hey! Ngozi, you're finished!
Aman abi. Tek atacak gibi duruyorsun çünkü hiç gerek yok. Gel. Gel biraz biz birazcık dışarıda dövüşelim.
Hey!
Gel gel.
Hey, got you!
Okey. Okey, okey.
Saldır oğlum. Saldır. Saldır. Saldır yiğidim. Saldır. Saldır. Aferin oğluma. Aferin kuzuma.
I am not the man you seek. I swear it.
Aferin oğluma. Aferin oğlum. Aferin aslanım. Bana değil, bana değil, bana değil. Bana değil oğlum, bana değil. Bana değil kuzum, bana değil. Bana değil annem. Hiçbir işe yaramadı. Saygılar, sevgiler. Anneciğim bana değil, anneciğim bana değil. Bana saldırma. Bana değil. Lan ben de yandım ya. Puh, yazık kafama. Yani Word abi. Nasıl harcadım ama? Sen misin lan Ra'nın oğlu?
I did not.
Ha? Sen misin? Ne oldu?
I live. I sniff the air.
Heh, bak bunu da kokla, bunu da kokla, sonra bunu kokla, tamam mı? Öyle her bulduğunu koklamayacaksın. Öyle her bulduğunu koklamayacaksın. Bakalım olay neymiş? Oğlum gerçekten yanlış kişiyi mi öldürdük lan?
<laughs> Hey, you die easily for a god!
I am nobody. Nobody. But when the son of Ra stands on the mountain and says, do it, it gets done.
Next, you told them to murder!
I am not sorry. Is Bayek of Siwa sorry? I lost my family. You lost your family. We have the right to do anything we want to anyone.
Ne oluyor ya?
No! We are different! You burned farms. You killed innocents. You're insane!
Hypocrite!
Yeah!
You can pile up 1,000 dead bodies in front of me. It doesn't change me. The world will burn. The Order won't save it. You will burn with it, Medjay.
Sen bir an
May you walk the land of the Duat.
sonra bana bakarız. Sen bir yürü kral, sonra bize bakarız. Hadi bakalım, geçmiş olsun.
He is dead. I should tell Zahra.
Olur, söyleyelim canım. Söyleyelim kuzum. Nereden geldi o ya? Ya. Ansızın çökerim tepene. Ansızın. Hiç fark etmezsin. Hiç.
Ne yapıyorsun? Evlat, her yerde de seni görüyorum ha. İyi geziyorsun. Şu küçücük boyunla, küçücük yaşınla iyi geziyorsun.
Son of Ra is dead. It was disturbing. His madness almost made sense.
If you stare deeply enough into any madness, there is a logic.
So what now? The fires are stopped. Your farms are safe.
I don't know. I am hungry, though. Now we return to the farm to feast in peace.
Is that an invitation?
Başından beri anlamadın mı?
You are the Magi. You figure it out. My gate is open and my fruit is sweet.
Yani Bayek'cim zannetmiyorum. Boş ver kral ya. Ne işimiz var? Ne işimiz var? Evet. Bölümümüzü, finalimizi yapalım sevgili dostlar. Biliyorsunuz kaç bölüm oldu? 17, 18. bölüm falan sanırım. Güzel bir seriydi benim için aslında bakarsanız. Öyleydi, böyleydi. Kayıtta problem var. Son artık o Sezar'ı falan izletemesem de sizlere. Benim için güzeldi, değdi. Umarım sizler için de böyle olmuştur. Size sunabildiğim için bazı şeyleri çok mutluyum. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Sonuç olarak buralara geldik. Şimdi bazı üst seviye görevler var. Tanrısal görevler. Bunlar ek paketlerden çıkan görevler arkadaşlar. Eğer olur da ben bu seviyeleri kasarsam bunları da birer DLC adı altında çekeriz diye umut ediyorum. Ancak ve ancak Assassin's Creed Origins serimiz burada noktalandı sevgili dostlar. Güzel bir maceraydı. Dediğim gibi tekrar teşekkür ediyorum sizlere. Yeni serilerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.